Arabas. Topu tutamadı. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Çapraz. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Ara pası gönderiyor. Muhteşem bir gol. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. İşte top gidiyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Güzel bilek hareketleri. Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir ara pası. Topu tutamadı. Arabas. Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi. Güzel bir ara pası. Topu tutamadı. Pas verecek alan arıyor. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Skor şu anda bir sıfır. Ara pasını iletiyor. Güzel bir ara pası. Pozisyonu kaybediyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Ara pası deniyor. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Gol! Tekrar. Birebir de iyi oynuyor. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Serbest vuruşu kullanıyor. İyi bir ara pası. Birebir de iyi oynuyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Arabas. Sert bir şut. Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Güzel bilek hareketleri. Topu tutamadı. Ara pasını iletiyor. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Pozisyonu kaybediyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Ara pası gönderiyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Vuruş çok kötüydü. Zamanında müdahale. Topu tutamadı. İyi bir ara pası. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi. Ara pası deniyor. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Ara pasını iletiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor. İşte top gidiyor. Topu tutamadı. Skor şu anda üç sıfır. Sert bir şut. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Tekrar. Mükemmel savunma. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Gol attı.
İşte top gidiyor. Topu tutamadı. Topu tutamadı. Topu tutamadı. Güzel bir ara pası. Defansın arkasına geçebilir. Kale vuruşu. Oo, çok yakın. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Birebir de iyi oynuyor. Top ağları bulacak mı? Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Zamanında müdahale. Bir ara pası denemesi. Ara pasını iletiyor. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. Tekrar. Topu tutamadı. Güzel bilek hareketleri. Ara pası deniyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Ara pası gönderiyor. Ara pas. Evet, o an bu an. Yedekler hazırlanıyor. İşte top gidiyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Skor karşılaştırması inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.